Herkese merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Age of Empires oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle dostlarım bugünkü videomuzda temalar ve tesislerle ilgili olacak. Bildiğiniz üzere oyunda e, sürekli etkinlik geliyor ama bunlar paralı etkinlikler. E, ve bu paralı etkinliklerde kaçırdığın zaman çok bir eksisi olmuyor. Niye? Çünkü bir hafta sonra yenisi daha geliyor. Şimdi bunları bir kenara bırakıp temalar ve tesisler olan kısmına sizlere değinmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar temalarla ilgili video yapmıştım. Bunu sağa sola açıklamalara bir yere koyarım. Bakarsınız. Temalar arkadaşlar birikiyor. Yani temadaki bufflarınız birikiyor dostlar. Yani temaları ne kadar çok alırsanız o kadar iyi. Lakin e, tema almak, gördüğünüz üzere bu etkinlikten bahsedecek olursak çok çok zor. Gün ışığı sandığı gördüğünüz üzere buradaki mesela bufflar birikiyor arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz. E, tekli savaşlarda saldırı, tüm birimlerin sanması, işte buradan tüm birimlerin canı gibi bu efektler birikiyor dostlarım. Yani ne kadar çok alırsanız raporun sonunda direkt net katkı veriyor arkadaşlar. Yeni bir araştırma gibi düşünebilirsiniz. E zaten ben bunlarla ilgili video yapmıştım. E, nelerden başlamanız gerekiyor, nasıl almanız gerekiyor gibi. Şurada tema kısmı var. Oyunun her gün verdiği ücretsiz bir çevirme hakkınız var. Buradan dostlarım e, benim size tavsiyem ilk başta can kısmı olanları almanız. Yani şöyle e, gösterecek olursam burada kalmış mı benim? Aynen kalmış ve şöyle görebilirsiniz. E, Odin'in vahşi avı şu tüm birimlerinin canı veriyor. E, atlı istiyorsanız şöyle bir deneyelim. Daha önce bu videoyu yaptığım için izleyen arkadaşlarımız, e, gören arkadaşlarım olmuştur. E, bunu tekrar etmemin sebebi WhatsApp'ta konuşmalarda bazı arkadaşlarımızın bu konuları yine bilmemesi. E, ben de tekrardan yapıyorum ki neden yapmayayım? Oyunun getirdiği ekstra bir şey olmadığı için etkinlik ve benzeri mecbur sizlere de aynı konuyu tekrar etmek zorunda kalıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle buff'a bakabilirsiniz. Can kısmına doksan iki nokta altı ve buradan tema bonusu iki nokta yedi. Gördüğünüz üzere bak canlı yanlı. Sonra dostlarım buradan geliyoruz tema kısmına. Ee, aynı şekilde temalar diyoruz ve buradan e, bunu alalım arkadaşlar. Bu da güzel bir e, ayak izi teması. Ve baktığın zaman sıfır nokta beşlik bir can daha almış olacağız ve e, tekrardan bir suvariye saldırayım. O saldırmaya gitsin, ben anlatmaya devam edeyim. E, bu yüzden dostlarım böyle etkinliklerde alabilirseniz temaları alın. Yani bunlar tabii ki herkesin alabileceği şeyler değil. E, bu tamamen size kalmış bir şey. E, bakalım saldırdı mı? Hemen Devam edelim. Bu kısmına bakalım. doksan üç nokta bir olmuş zaten. Burada artışı görebilirsiniz. Ve e, tema bonusunda üç nokta ikiye çıktığını görebilirsiniz dostlarım. Yani e, işin kısacası temalar bu yönden önemli. Free to play oynayan arkadaşlarımız için e, buraya düşmelerini bekleyeceksiniz ve buradaki ve buradaki tema puanlarıyla ilk başta H P olanları alırsanız çok çok daha iyi olur arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi dostlarım e, tema ile ilgili kısmı bir kenara bırakıyorum ve, ve oyuna yeni gelen etkinliği gördüğünüz bu şekilde. E, hazine hediyesi, e, ebedi hazine dokuz yüz yirmi dokuzdan başlıyor. Bence pahalı arkadaşlar. Ve buradaki e, sandık. Bunu nasıl elde ediyorsunuz? E, bunda arkadaşlar bonus paketi görebilirsiniz. altı taneyi sikkeyle alabiliyorsunuz. altı bin sikkeye altı tane ve bunlar birikiyor. Yani her etkinlik geldiği zaman böyle biriktirip e, güzel beğendiğiniz temaya oynayabilirsiniz. E, diğer e, tema etkinliğindeki gibi e, ve fiyatlar da burada görebilirsiniz. Baya pahalı yani. Özel hediye kısmına gelecek olursak asıl bizim olay yani e, az para yatıran mid, free to play oynayan arkadaşlarımız için e, çok önemli bir kısım var. Tesisler kısmı şöyle görebilirsiniz. E, ve tesislerde artık e, iç kale restorasyonuna ilerliyoruz yavaş yavaş. Ve bunu biraz daha hızlandırmak istediğinizi varsayarak e, şimdi oyunun getirdikleri etkinlikler çoğalmaya başladı. Yani savaş alanı gazisi zaten vardı. Bundan önce videosunu yaptığım bir etkinlik de vardı bildiğiniz üzere. E, onlarla birlikte artık e, tesis puanları, teknik puanları çok fazla gelmeye başladı. Ve, ve oyun da ister istemez biraz hızlandırmaya çalışıyor. Çünkü balinalarla free to play arasında uçurum var yani. Ve e, bunu bence gelecek etkinliklerde daha da hızlandıracaklardır. Eğer ki biraz para yatırma fırsatınız varsa çok cüzi miktarda, yani bir krallık hazinesi fiyatında bahsediyorum. Şu bu şekilde arkadaşlar seçebilirsiniz. Araştırmanız yerine buradan başka bir şey de alabilirsiniz. Takdir sizin. Bence araştırmanızı alın. E, şöyle baktığınız zaman iki yüz yirmi dört liraya yüz elli tane şey geliyor. E, teknik puanı ve bunu üç kere alabiliyorsunuz. Yani toplamda bin beş yüz doruk parasını arkadaşlar, yani bir sezon pas parasına e, dört yüz ellilik bir doruk alabiliyorsunuz. Yani free to play olarak e, oynayacaksanız bunun dışındakiler çok pahalıya kaçıyor. Mesela altı yüz liraya bin beş yüzlük doruk parasına dört yüz elli e, teknik puan alırken burada mesela bakın iki bin doruk parasına üç yüz veriyor. Yani paket yükseldikçe içerik azalıyor. Mesela bak e, biz şöyle düşün, iki bin ve buradan da bin aldığı zaman üç binlik, yani, yani üç bin lira verip alacağımız teknik puanı burada arkadaşlar altı yüz lira vererek alabiliyoruz. Yani neredeyse kaç, beş katı mı, beşte bir mi artık neyse arkadaşlar oluyor. Yani sizlere tavsiyem, e, biraz daha hızlandırmak istiyorsanız, kanka ben işte çok fazla atamıyorum, hepsini alamıyorum.
Ama mantıklı nasıl harcanır diyorsan bunu üç kere çekebilirsin ve kalabilirsin bu etkinlikte. Yani şöyle düşün, bundan önceki etkinliği de düşün. Hatırlarsanız yayında yapmıştık ve beş yüz K doruk harcamıştık o yayında. Burada bütün paketleri çekmiştik. Yani orada da gelip ilk paketi üç kere çekseydiniz arkadaşlar en, en azından dokuz yüz teknik puanı önde olmuş olacaktı. Örnek olarak vermemiz gerekirse e, bu dediğim teknik puanlar size az gelebilir ama parayla alacaksanız en mantıklı şekilde böyle oluyor arkadaşlar. Ek olarak tema ve teknik puanı kısmını bitirdiğimize göre dostlarım, yani oyundaki temalar biraz garip değil mi arkadaşlar? Tamam, e, bu e, şeyi oynayan kız arkadaşlar da olabilir. Onlara bir şey demiyorum ben. E, ama yani e, şemsiye nedir abi? Savaş oyunu oynuyorsun ya. Ya tabii ki e, oynayan kız arkadaşlarımız olabilir ama e, bu ne abi? Yani oyun o kadar popüler değil. P U B G Mobile mi bu anasını satayım, hepsinden kız erkek karıştırıp getiriyorsun? Bilmiyorum. <laughs> Tabii ki size kalmış. E, yine beğenip alabilirsiniz. Bizler ne yapacağız? Buff için buraya alacağız mecbur. <laughs> Bu arada arkadaşlar şöyle e, hepsini görebilirsiniz. sıfır nokta bir, sıfır nokta dokuz şans öyle öyle gidiyor. Ve bu sandığa baktığımız zaman aşağıdaki ödüllerden bir tanesini seç diyor. Ve altı yüz elli teknik puanı burada da var. <laughs> Yani bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani yüz seksen tane çevirdiğiniz zaman onu da alabiliyorsunuz arkadaşlar. E gelip bu şekilde her bu etkinlik gelince altı tane altı tane biriktirerek e, otuz etkinlik sonra full çevirebiliyorsunuz dostlarım. Full çevirdiğiniz zaman da e, oradaki sandığı da seçebilme şansınız var. Ekstra ödüller buradaki ödüllerden sonra tabii ki. Buradaki paket bence tamamen kraken işi arkadaşlar. Dediğim gibi biz buradan devam. Buradakileri tek tek toplayacağız. Ama mesela benim e, aklımda olan bir diğer şey var. Mesela buradaki şeyleri görebilirsiniz. E, temaları. E, yeni gelen temalar orada yok. Mesela e, örnek olarak bu yeni geldiği için belki olmayabilir ama bundan önce gelen temalar, yükleme bonuslu olan temalar orada yok. Acaba onlar gelecek mi? Bu da önemli çünkü. Eğer onlar gelmezse artık e, buranın bir anlamı kalmayacak. Onu da düşünebiliriz. Evet arkadaşlar, çok uzun video yapmak ve videoda saçmalamak yerine bence böyle kısa ve öz videolar daha iyi olduğunu düşünüyorum. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani etkinlik geldiği zaman oradaki etkinlikte e, ne yazıldığını, kuralların ne olduğunu zaten anlatmaya gerek yok. Çünkü aynı etkinlik, sadece içerik farklı. Ben de bu şekilde iki üç tane taktik söyleyerek en azından işinize yarayacak bir fırsatı, bir bilgiyi sizlere sunmak istedim arkadaşlar. Umarım işinize yarar. İç kale restorasyonunu açmaya yaklaştık. İç kale restorasyonunu açmaya yaklaştıkça yani tesise para basasın geliyor ama paketleri gördünüz çok çok pahalı. Ama ilk paketi dediğim gibi üç kere alıp ben köşeye çekileceğim dostlar. Ee, sizler de bu taktiği yapabilirsiniz. Tema taktiğini de unutmayın. Evet dostlarım, videomuz buraya kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. Oyun etkinlik getirdikçe, oyun yenilik getirdikçe ben sizlerle olmaya devam edeceğim. Ee, tekrarlanan videolar için kusura bakmayın. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.